Abi şöyle şöyle araç çeke meke.
Kaşka çuçu.
Oğlum yani ben de Helal yani kaşke. Bize bize böyle yani kaşke. Kan yan kere.
Ala وذاك المسكا وذا وذا
Ulan ulan.
Ala ha kır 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 kır.
Hey daha kaşka ha.
Hadi. Başa kalk başa kalk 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 kalk. Tamam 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 tamam.
Herkes
Tamam tamam tamam.
Nerede? Nerede?
Ha tamam tamam. Yavaş yavaş yavaş. Tamam hadi. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Aa, mesela şu baba bir gider. Kalk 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 kalk
Şimdi aldım ana da fotoğraf.
Baba kalk baba. Baba kalk baba kalk. Çek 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 çek.
Allah razı olsun valla. Tekman Belediyesi bak geldi.
Hadi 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 hadi.
Ben Kırıkhan Mahalle Muhtarı olarak Tekman Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Biz mağdur kaldık. Bizi kurtardı. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Ahmet Bey sağ olasın. Allah razı olsun.
Ederim, Allah razı olsun. Ben Kaptan Doğan Güneş, Tekman Kalaycı Köy'den değerli başkanımıza ve belediyemize çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun güzel çalışmalarından dolayı. Minnettarız. Bizi bu karda kışta yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederiz. Değerli başkanımıza saygılarımızı sunarız.